Herkese merhaba arkadaşlar. Ey Pro kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Netflix'te nasıl arkadaşlarınızla film izlerken sohbet edeceğinizi göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi Google arama noktasına Netflix Party yazacağız. Evet arkadaşlar, Netflix Party yazdık. Arkadaşlar, Netflix Party Google Chrome'a gireceğiz. Yani kimisinde ilk seçenekte oluyor, kimisinde ikinci seçenekte, kimisinde 3-4. O değişiyor arkadaşlar. Evet, ben size şöyle göstereyim. Şu Netflix Party Google Chrome yanındaki yazıya gireceğiz. Evet. Şimdi ben yapmıştım zaten burada. Ben gene bir şunu kaldırayım. Mesela. Tamam. Şimdi arkadaşlar, Google Chrome'daki Netflix Party'ye girdik. Şimdi burada mavi yazıda, mavi yazı içerisinde Google Chrome ekle yazıyor. Bunu basıyoruz. Netflix Party eklensin mi? Uzantılı ekleye basıyoruz burada. Evet. Bekliyoruz. Evet. Şimdi gördüyseniz şu bölgede geldi. Buraya geçebilirsiniz arkadaşlar. Buraya buradan bu sayfadan çıkın. Nasıl kullanacağınızı falan gösteriyor. Evet, şimdi Google Chrome'da, yani Google sayfanızda, Google Chrome sayfanızda şurada NP en sağda NP diye bir yazı çıkacak. Hiçbir renksiz, gri renkte. Netflix Party diye açılımı. Arkadaşlar şimdi buradan Netflix'e falan gireceğiz yani. Şuradan Netflix. Arkadaşlar ben şimdi şifremi gireyim ve sonra, evet arkadaşlar, şimdi Netflix'e girdim. Şimdi Netflix'e girdim. Mesela buradan bir tane filme basıyorum veya diziye. Ne izlemek isterseniz ona basıyorsunuz. Burada diziye girince NP yazan yerde, renksiz yerde kırmızı oluyor. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Start the Party. Buraya basıyoruz. Buradaki kodu arkadaşlar Kopyalayıp WhatsApp'tan, tabi WhatsApp'a şey yapabilirsiniz. Okutabilirsiniz. WhatsApp Web. Onun da videosu gelecek arkadaşlar yakın zamanda. Buradan yolluyoruz. Arkadaşınız bu linke basınca gördüğünüz gibi diziye geliyor. Şimdi mesela siz buradasınız. Buraya yazıyorsunuz herhangi bir şey. Böyle yazdık, attık. Tamam. Böyle abuk sabuk şeyler yazmıştı. Burada bu kimi zaman başka şeyler falan veriyor. İsim vermiyor yani. Kendi isminizi veriyorsunuz. Pardon arkadaşlar. Odakla. Evet. Buraya Emirhan'a yazdım. Buraya basıyoruz. Evet, artık Emirhan gönderdi diye çıkıyor arkadaşlar. Gene yazalım şöyle mesela. Evet. Arkadaşlar, bunu yaparak arkadaşınızla hem dizi keyfi hem de yani onunla birlikte konuşma fırsatı oluyorsunuz. Arkadaşınızda Netflix olmasa da olur. Sonuçta o size bağlanıp girecek. Ama şöyle bir şey olabilir. Şimdi siz diyorsunuz bu biz yapıyoruz, bir daha o giremeyecek mi diye. Hayır, giremiyor. Sadece siz bu linki atarak girebiliyor yani. Attıktan sonra o linki silebilirsiniz, silmeyebilirsiniz. O sizin kalmış bir şey. Silmezsiniz girer. Silersiniz girmez. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.